Geçenlerde bir arkadaş grubuyla oturup sohbet ediyoruz. Söz gelip siyasete dayandı. Artık beni ne zannediyorlarsa dediler ki Mehmet Bey, kabine değişikliğinde yeni isimler kim olacak? Valla dedi, Tayyip Bey beni daha aramadı. Arayıp bana bilgi verirse ben de sizle paylaşırım. Adalet Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç bir paylaşım yapmış. Önünde bir yığın dosya var. O dosyaları imzalıyor. Yani kendince mesai yapıyor. Bunun üzerine yorum yaptılar, iyi mi? Adalet Bakanı görevden alınacak. Son işlemleri yapıyor. Dayanamadım, dedim ki ya birader niye görevden alınsın? Yani sen tavuğuna kış mı dedi. Oradan birisi zıpladı. Dedi ki Türkiye'yi açık cezaevine çevirdi. Daha ne olacak? Tayyip Bey bu tür durumlardan hoşnut değil, onu görevden alacak. Ya birader dedim, bu ülkede suç işleniyor. Suçu işleyen kişinin kulağından tutup hapishaneye atıyorlar dedim. Anam bunu demez olaydım. Ya önüme öyle şeyler çıkardılar ki vallahi dediğime pişman oldum. Türkiye'de suça bulaşmış insanları alıp içeri atıyorlar ama suç işleyip firar eden insanlar da sokaklarda istedikleri gibi fink atıyorlar. Alın size bir örnek dediler. Örneğe de baktım. Hak vermemek elde değil. Durmuş Tuna isimli bir gazeteci, gazetesinin ismi de Gerçek. Ancak gazetede sabahtan akşama kadar yalan ve iftiralarla iktidara saldırıyor. Yapmış olduğu yalan ve iftiralardan dolayı bir süre önce hapse mahkum olmuş. Ancak aziz devletimiz demiş ki ya birader seni tutukladık ama bir git aileni ziyaret et. Yani iyilik yapmış. Bunu izne eve gönderdikten sonra vın turizm. Bir daha izine rastlanılmamış. Firar etmiş anlayacağınız. Firar eden bir insan benim bildiğim yani emniyetten, kolluk kuvvetlerinden, polisten kaçar. Ancak gelin görün ki bu bahse konu Durmuş Tuna isimli şahıs kaçmayı boş verin, sabahtan akşama kadar gerek gazetesinde gerekse sosyal medyasında iktidarı yalan ve iftiralarla adeta topa tutuyor. Son paylaşımlarına baktığımda arkadaş grubu arasında iktidarı eleştirenlere hak vermemek elde değil. Diyor ki bu firari olan zatı muhterem, devletin Manavgat'ta yapmış olduğu rüşvet operasyonu bir kumpas ürünüdür. Bakın sosyal medyasında yapmış olduğu son paylaşım bu. Aslına bakarsan bu paylaşım bile cezaevine girmesi için bir gerekçe. Hatırlayın, CHP Genel Başkanı Özgür Özel bu söylemde bulunduğu için hakkında soruşturma açıldı. Diyor ki firari olan zatı muhterem, devletimiz Manavgat'ta yapılan rüşvet operasyonunda CHP'ye kumpas kurmuş. Yani belediye başkan yardımcısı olan o rüşvetçi şahsı Kumpasa alet eden AK Parti iktidarıymış. Aynı paylaşım içerisinde AK Parti için şöyle bir söylemde bulunuyor. Diyor ki seçimle kazanamadıkları belediyeleri bu tür kumpaslarla geri almaya kalkışıyorlar. Ya Allah aşkına dezenformasyon yasasıyla ilgili bir kanun çıkarıldı müdahale edilsin diye. Ancak müdahale edilmediği gibi bu tür şeylerin altında imzası olan insanlar firari olmalarına rağmen nedense dokunulmuyor. İşte bu dokunulmamazlık bulunmuş olduğumuz halk meclislerinde sürekli dile getiriliyor. Savunmuş olduğumuz AK Parti bu tür durumlardan dolayı savunulmaz hale geliyor. Toplumun bir kesimi bunların mesnetsiz, yalan ve iftiradan ibaret olduğunu bilse de toplumun ciddi bir kesimi de böylesine yalan ve iftiralara maalesef itibar ediyor. Ya devletin bu tür durumlara seyirci kaldığını söylemek devlete haksızlık olur. Almanya'da bulunan firari suçluları kulaklarından tutup alıp Türkiye'ye getirip hapse atıyorlar. O konuda istihbaratımıza, devletimize dil uzatanın dili kopar. Ancak gelin görün ki ilgi alaka gösterilmeyen bu tür küçük münferit olaylar da devleti yıpratan eylemler olarak karşımıza çıkıyor. Ben buradan Adalet Bakanımıza, İçişleri Bakanımıza ricada bulunuyorum. Ya Allah aşkına hapishaneden firar eden bir kişinin bu paylaşımlarda bulunup AK Parti iktidarına, kabineye bu tür mesnetsiz iddialar ve iftiralarla saldırması sizce normal mi? Nasıl olabilir bu tür insanların dışarıda elini kolunu sallayarak dolaşması? Bu tür insanların elini kolunu sallayarak dolaşması ve düzenli olarak her gün paylaşımda bulunması normal bir şey mi? Şayet bunu normal olarak karşılayacak olursak o zaman ülkede adaletin olmadığına dair insanların söylemlerine kulak kabartanlara da hak vermek lazım. İçişleri Bakanlığı'nın resmi web sayfasına bakıyorsun, sabahtan akşama kadar operasyonlardan geçilmiyor. Allah razı olsun, suçluları bulunmuş oldukları illerinden bir şekilde alıp getirip adalete teslim ediyorlar. Adalet Bakanı'nın dezenformasyon yasası ile ilgili ortaya koyduğu mücadele, önüne gelenin suç işlemesine fırsat vermemesi takdire şayandır. Ve fakat bu tür münferit olaylara da seyirci kaldığına dair bir görüntünün ortaya çıkması da bir fecaattır. Yıllardan beridir AK Parti'yi savunan bir gazeteci olarak ben bu tür şeyleri kabullenemiyorum. Tek isyanım var. İktidarda AK Parti var ama muktedir CHP'dir. Bu söz beni çılgına çeviriyor. Ya bu CHP'lilerin muktedirliği ne zamana kadar devam edecek? Durmuş Tuna denilen müfteri bana saldırmıyor ki. AK Parti iktidarına, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın icraatlarına, devletimizin yapmış olduğu haklı operasyonlara çamur atıyor. Üstelik kendisi firari olmasına rağmen elini kolunu sallayarak bunu çok rahat bir şekilde yapıyor.
Vatandaş olarak da olaya baktığımda haklı olarak isyan ediyorum ben. Bu duruma isyan eden vatandaşlar karşısında da maalesef sus pus olmak zorunda kalıyorum. Sadece ben değilim. AK Parti iktidarını savunan yığınla gazeteci bu tür durumlar karşısında inanın muhataplarına karşı mahcubiyet hissediyorlar. Mesele sözüm ona gazetecilik adı altında iftiralar atan bu firarinin yapmış olduğu icraatlar değil. Bunun gibi yığınla insan sosyal medyada iktidara, devlete demediğini bırakmıyor. Suç teşkil eden her türlü eylemin altına imza atıyorlar. İşte bu AK Parti'ye gönül veren, devletine, milletine sadakatle bağlı olan vatandaşları ciddi manada rahatsız ediyor. Umarım devletimiz bu rahatsızlığımızı ortadan kaldıracak bir icraat ortaya koyup dezenformasyon yasasını ihlal eden bu sapkınları bir an önce yakalayıp layık oldukları kodese atar da toplum olarak rahat bir nefes alırız. Durmuş Tuna denilen bu gazeteci müsveddesini sadece iktidara, kolluk kuvvetlerine, Adalet Bakanlığı'na saldırdığını zannetmeyin. Yaptığım araştırmada hakkında yığınla dosya olduğunu öğrendim. İftiraya maruz kalan bir sürü insan gidip hakkında suç duyurusunda bulunmuş. Devletin şu anda aramasına rağmen adam elini kolunu sallayarak sabahtan akşama kadar algı operasyonu yapıyor. Girip sayfasına baktım. Günübirlik anket yayınlıyor. Yayınlamış olduğu anketlerin bir dayanağı yok. Toplumu galeyana getirmek için, manipüle etmek için elinden geleni ardına koymuyor. Adamın yayınlamış olduğu anketlere bakılırsa AK Parti diye parti yok. Yani üçüncü parti konumunda. Bu noktada AK Parti'nin bir tavır ortaya koyması gerekmiyor mu? Bu tavrı hep biz mi ortaya koyacağız? Benim söylemeye çalıştığım şey bu. Umarım sesime kulak verir de gereğini yerine getirirler. Benden bugünlük de bu kadar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar efendim hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.